Şimdi en çok karşınıza çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesi de bu şekilde bana basamaklı tepkimeler veriyor ve onunla ilgili ne biliyorsam her şeyi bana böyle hızla soruyor. İşte yavaş basamağı soruyor, hız ifadesini soruyor, derişimi değiştiriyor, hacmi değiştiriyor, bir sürü şey yaptırıyor. Ve böylelikle bir soruda 5 tane işte şıkla birlikte bütün hız ünitesini bana komple özetlemiş oluyor. Biraz da detay sorabilirler bu sene. Detay soracakları için her bilgiye hakim olmamız lazım. Şimdi yukarıda bana diyor ki tepkimenin hızlı basamağı budur. Tamam, bu benim hızlı basamağım. Burada da bana net tepkimeyi vermiş. Tamam, net tepkime. Ben buradan anlıyorum ki bu basamaklı bir tepkime ve bana yavaş basamağı soruyor. O zaman Hess yasasında, entalpide Hess yasasında yapmış olduğum şeyi yapıyorum. Yani net tepkimede mesela olan ve hızlı basamakta olmayan şeylere odaklanıyorum. Ne olabilir mesela? Burada bir tane H2 var, burada iki tane H2 var. O zaman bir tane H2 yavaş basamaktan geldi. Başka? NO'ya bakıyorum. Hızlı basamakta yok ama net tepkimede var. O zaman kesinlikle iki tane NO nereden geldi? Yavaş basamaktan geldi. Hess yasasında yaptığım gibi gidenlere odaklanıyorum. Mesela başka ne olabilir? Bu hızlı basamakta var ama net tepkimede böyle bir şey yok. O zaman demek ki bu gidenlerde ise yavaş basamaklarda üründe olsun ki karşılıklı birbirlerini götürsünler. Başka ne var karşımda olan? Burada hiç N2 diye bir kavram yok. Burada da bir tane N2 var. Demek ki benim yavaş basamak demiş olduğum kavram buymuş. Hess yasasını da bakın burada kullanmış oldum. Neden yavaş basamağı buldurtuyor bana? Çünkü B şıkkında hız ifadesini soruyor. Bakın direkt size yavaş basamağı buldurmadan hız ifadesini bile sormuş olsa ilk yapacağınız şey kesinlikle yavaş basamağı bulmak. Ben yavaş basamağı bulduğuma göre hız ifadesini yazarım. R eşittir K çarpı H2'nin derişimi NO'nun derişiminin karesi diye yazdım. Şimdi hız ifadesini bulmak zorundayım çünkü bana C ve D şıklarında başka şeyler soruyor. Diyor ki H2 derişimi 2 katına, NO derişimi 3 katına çıkarılırsa. Biz de burada derişimle ilgili olan kısmı sormuş bakın. H2'nin derişimini 2 katına çıkarmam demek. Hemen H2'ye bakıyorum birinci dereceden. O zaman 2 katına çıkardım. NO'nun derişimini 3 katına çıkarıyorum ama hız ifadesinde NO'nun karesine bağlıydı. Tamam, NO'nun derişimi 3 katına çıksın ama karesi şeklinde etkilediği için kaç katına çıkmış oldu? 9 buradan 18 katına çıkmış oldu. Geldim aşağıda diyor ki bana tepkime kabının hacmi yarıya indirilirse. Bana hacimle ilgili bir şey soruyor bu sefer. Ne yapmam lazım yine? Hız ifadesine hakim olmam lazım. Şimdi kabın hacmi yarıya indirilirse nasıl yapıyorduk? M eşittir M bölü V diyorum. Kabın hacmini yarıya indirdiğimde derişimin 2 katına çıkacağını biliyorum. Ben yukarıda hız ifadelerini de biliyorum.
H2'nin derişimi 2 katına çıkmış oldu. NO'nun da derişimi 2 katına çıktı ama NO'nun karesi şeklinde etkilediği için tepkime ne yaptı? 8 katına çıkmış oldu. Yani bana böyle bir soruda, bir tek soruda bütün hızı tek tek ne yapmış oldu? Toparlamış oldu. Diyelim ki ben bunun grafiğini çizmek istesem, aşağı yukarı potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çizmek istesem nasıl çizerim? Mesela atıyorum egzotermik olsun her ikisi de ya da endotermik olsun fark etmez. İki basamaklı bir tepkimemin olması lazım. Endotermik egzotermik vermediği için ben kendi kafama göre şöyle aldım. Bu basamağın atıyorum ki yavaş basamak olduğunu söyleyebilirim. Yani H2 ve NO'dan olan. Bu basamağın ise hızlı basamak olduğunu söylerim. Neden? Aktifleşme enerjisi eğer ileri aktifleşme enerjisi büyükse yavaştı, küçükse de benim için hızlıydı şeklinde yorum yapabilirim. İki basamaklı bir tepkimeymiş ve bakıyorum yavaş olan bu basamağımış.